Merhabalar. Kesirlerde bölmeye devam ediyoruz. Kesirlerle yapılan bölme işlemlerinde biraz problemlere de giriş yapalım. 8 kilometrelik bir yolumuz var. Bir yolcu her saatte 4/5 kilometresini gidiyor. Acaba bu yolun tamamını kaç saatte gider? Sorumuz bu. Demek ki biz ne yapıyoruz? 8 kilometrenin içinde kaç tane 4/5 olduğunu arıyoruz. Yani yapacağımız işlem bölme. 8'i 4/5'e bölüyorum. 4/5 nedir? Bir tamdan daha küçük bir sayı. Birinci kesri aynen yazıyorduk bölme işleminde. İkinci kesrimizi ters çeviriyorduk ve çarpma yapıyorduk. İster önce sadeleştirme yapın, ister çarptıktan sonra. Burada çarptıktan sonra daha kolay gibi. 40'ı da 4'e bölersem 10 saatte. Bakın 8 sayısını bir tamdan küçük bir sayıya böldüğüm zaman çıkan sayı 8'den büyük oldu. O halde bir doğal sayıyı eğer bir tamdan küçük bir kesirle çarparsam sonucum ne olacak? Bölersem pardon, <laughs> bölme yapıyoruz. Evet, 8'i 4/5'e böldüm. Bir tamdan küçük sayıya böldüm. Sonucum 8'den büyük çıktı. Şimdi tersini yapalım. 8 sayısını 5/4'e bölelim. 5/4 nedir? Bir tamdan büyük bir sayıdır. Birinci kesri aynen yazıyorum. İkinci kesri ters çevirip çarpıyorum. Bunun paydasını artık bir yazmama gerek var mı? İsterseniz gene de yazayım, kafanız karışmasın, düzgün olsun diye. Evet, şimdi bakın 4 kere 8 32 bölü 5. 30'un içinde 5 6 kere var. Bakın 6 tamlı bir sayı oldu, görüyor musunuz? Çünkü 8'i ne yaptım? Daha büyük parçalara böldüm. O halde büyük parçalara böldüğüm zaman ne olacaktır? Doğal olarak daha küçük parça elde etmem gerekecektir. O halde bunu kural olarak bir doğal sayıyı bir tamdan küçük bir sayıya bölersem kendisinden büyük, bir tamdan büyük bir sayıya bölersem kendisinden küçük bir sayı elde ederim. Bir sayısı üzerinde de bunu deneyebilirsiniz. Hemen kuralı unuttunuz diyelim. Testlerde, seçeneklerde işte büyük sayıya bölersem şu olur, küçük sayıya. Birin üzerinde denerseniz hiç kafanız karışmaz. Mesela hemen bir sayısını 2/3'e bölelim. Aynı örneğin benzeri olsun. Bunu bir tam alıyoruz.
3 bölü 2 ile çarptım bakın. Ne oldu? 3 bölü 2 oldu. Ters döndü. Demek ki bir sayısını bir kesre böldüğüm zaman kesrin tersini elde ediyorum. O halde bakın bir tamı birden küçük bir sayıya böldüm. Birden büyük sayı elde ettim. Aynı şeyi bu sefer tersini yapalım. Bir tamı 3 bölü 2'ye bölelim bu sefer. Çarpı 2 bölü 3 olacaktır. Bakın burada da sonuç ne oldu? Yine ters döndü. O halde bir tamdan büyük bir sayıya böldüğüm zaman da kendisinden küçük bir sayı elde etmiş oldum. Tam sayılı kesirlerde de ne yapıyorduk? Mutlaka bileşik kesre çevirerek işlemler yapıyorduk. Evet, bu kuralları bu şekilde aklınızda tutarsanız ve özellikle kafanız karıştığında bir üzerinde denerseniz kuralları unutmamış olursunuz. Evet, gelecek videoda görüşmek üzere. İyi günler.